Yalova Konuşuyor da bu hafta Erşen Selimoğlu ile birlikteyiz. Hoş geldiniz. Kısaca kendinizden bahseder misiniz? Erşen Selimoğlu kimdir? Neler yapmaktadır?
bin dokuz yüz seksen iki Yalova doğumluyum. Ee, normal e, liseye kadar eğitimimi Yalova'da aldım. Daha sonrasında üniversite eğitimimi Uludağ Üniversitesi'nde gerçekleştirdim. Ee, üniversiteden sonra e, Pegasus ve Türk Hava Yolları'nda yöneticilik yaptım. Daha sonrasında da kendi şu anki mevcut şirketimi kurup Yalova'da elektrik taahhüt işleri yapıyorum.
Yalova Elektrik Elektronik Odası'nda otuz dört yıldır aynı başkan görevi yapmakta. Sizi aday olmaya iten e, en temel sebebi öğrenebilir miyiz?
E, Buradaki en temel sebep e, odanın yenilenmesi, yeni bir soluk, yeni bir nefes getirme amaçlı ben aday oldum. Tabii burada e, ayrı bir parantez açmak gerekir mevcut başkanımıza. otuz dört yıllık emeği için teşekkür etmek gerekir. Odayı belli bir noktadan belli bir noktaya getirdi. Ama artık e, yeni şeyler yapabilmek için yeni insanlara ihtiyaç var. E, odanın daha çok dijitalleşmesi, e, daha çağa uygun bir hale getirilmesi. Yani odanın e, bir evrak alıp veren, yani sadece e, evrak onaylayan bir noktadan çıkartıp daha fonksiyonel bir noktaya getirmemiz için bu yola başvurduk.
Yenilenme derken bunu biraz açabilir misiniz?
Tabii.
Sizin e, nasıl bir oda yönetimi hayaliniz var?
Şimdi bir kere öncelikle oda yönetimi tamamen şeffaf olacak. Yani sadece bir yönetim kurulunun e, karar aldığı bir oda olarak değil, e, burada iki yüz tane Haziran'da olan üyemizin ortak akılla yöneteceği bir oda olacak. O yüzden e, burada yenilenme derken odanın fiziki bir yapısından bahsetmiyoruz. Yani bu odayı daha çok e, sonuç itibariyle elektrik ve elektronikçiler odası. Buranın dijitalleşmesi, çağa uygun hale gelmesi gerekiyor. Bunlarla ilgili çok ciddi projelerimiz var hazırladığımız. Ee, öncelikle şöyle izah edeyim. Ee, bu odanın bir uygulaması olacak ve Yalova'daki sadece oda üyeleri değil, Yalova'daki tüm vatandaşlar bu odadan faydalanabilecek. Biz bir e, oda üyesine hizmet eden bir oda değil, tüm Yalova'ya hizmet eden bir oda noktasına getirmek istiyoruz burayı.
Dijitalleşme projelerinden sıkça bahsediyorsunuz.
Hı hı.
E, bu konu hakkında birazcık daha detaylı bilgi verebilir misiniz?
Tabii şu anda mevcut odamızın bir internet sitesi yok, bir uygulaması yok. Öncelikle bu noktadan başlayacağız. Ee, odanın üyelerinin ulaşabildiği, odanın e, tüm bilgilerine şeffaf da ulaşılabildiği, odaya kayıtlı olan elektrikçi ve elektronikçilere Yalova'nın ulaşabildiği e, bir uygulama üstünde çalışmalarımız var.
Vatandaş ve esnafın kurumlardaki işlemlerini hızlandırması için e, ne gibi planlarınız vardır?
Şu anda atıl bir yapı var. Yani e, kağıt üstünden işleyen bir sistem var. Bir kere bu, öncelikle e, çağa uygun olarak bundan vazgeçmemiz gerekiyor. E, mevcut hem odaya kayıtlı olan üyelerin Hem de e, vatandaşın e, elektrik sağlayıcısıyla ciddi bir sorunları var. Yani biz burada e, bir aidat toplayan sistem değil, e, direkt kurumla e, bağlantılı olarak yani insanların sorunlarını çözen bir noktaya getirmek istiyoruz süreci. E, en son yaşanan biliyorsunuz e, iki gün önce yaşanan fırtınada e, bazı mahallelerimizde yedi saat sekiz saat elektrik verilemedi. Yani burada bu olaya müdahale edecek en yetkili kurumun ben Elektrik ve Elektronikçiler Odası olduğunu, yani bir ağırlığının olması gerektiğini hissediyorum. Bu konuda çalışmalar yapıyoruz.
Odanıza kayıtlı olan e, elektronikçiler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi e, bizim odanın maalesef en büyük e, kanayan yarası bu. E, elektrikçiler için e, mevcut başkanımızın destekleriyle belli e, bir zemine oturtuldu. Ama elektronikçiler için bu odada herhangi bir işlem yapılmadı. Elektronikçiler derken burada cep telefon tamircileri ve cep telefoncular da e, işin içindeler. E, yasal bir zemine oturtup burada bir yetki belgesi olmadan kimsenin elektronikçi veya telefon tamircisi veya telefoncu açmamasını engelleyip mevcut hali hazırdaki Yalova esnafını korumaya çalışacağız.
Katılımınız için teşekkür ederiz.
Rica
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Tabii, e, oda seçimimiz yarın saat birde Halk Eğitim Merkezi'nde olacak. E, odamızın e, yeni bir güçle yeniden gençleşerek e, Yalova'ya hakim olabilecek söz ge- sözü geçen bir oda olması için üyelerimizden desteklerini tarafıma bekliyorum.
Yalova Konuşuyor'da bu yayında Erşen Selimoğlu ile birlikteydik. Kendisine başarılar diliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.